Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün yine sizlere harika, lezzetli bir tarif ile geldim. Görmüş olduğunuz tahinli pekmezli kekim var. Oldukça besleyici, kış aylarının da favorisi olan bu keki hemen hazırlama aşamasına geçelim. Hep birlikte öğrenelim. Evet, tahinli pekmezli kekimiz için malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı tahin, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı pekmez, kabartma tozumuz ve unumuz. Şimdi hazırlama aşamasına geçelim. Bu lezzetli mis kokulu tahinli pekmezli kekimizi hazırlayalım. İlk olarak derin bir kabımız var burada. Derin kabımızın içine yumurtaları kırıyoruz. 3 adet yumurtamız var. Çok lezzetli, mis gibi tahin kokan, buram buram tahin kokan bir kek hazırlayacağız. Yumurtalarımızı kırdım. Üzerine toz şekerini döküyorum. Bir su bardağı yeterli. Siz az derseniz biraz daha şeker ekleyebilirsiniz ama yeterli bence. İyice çırpalım. Birbirine yedirmek suretiyle iyice köpürte köpürte çırpıyoruz. Evet, iyice çırptık. Üzerine yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bunlarla birlikte de biraz daha çırpıyoruz. Çırptık. Üzerine burada benim 2,5 bardak unum var. Birazını döktüm. Kabartma tozunu da döküyorum. Şöyle karıştıralım, birbirine homojen olsun. İyice çırpıyoruz tekrar. Kalan unumuzu da dökeceğiz. Biraz katı bir hamur yapacağız. Çok cıvık değil. İyice çırptık, homojen bir kıvama getirdik. Bakın. Şimdi hazırladığımız karışımın yarısını şunu dökelim. Hepsini değil. Tahminen yarısı oldu. Döktük.
Kenarda dursun. Bu kalan yarısının içine tahinimizi döküyoruz. Pekmezimizi döküyoruz. Burada 3 yemek kaşığı pekmezim var. Onu da döktüm. Şöyle iyice çırpalım. Rengi dönüşsün. İyice çırpıyoruz ki hafif kahverengi olacak rengi. Kenar parçalarının içine. Evet, şu anda hazır. Pekmezli tahinli harcımız burada hazır. Burada sade olan harcımız hazır. Şimdi kek kalıbına koyacağız. Kek kalıbına yağladım ben. Katı yağla yağladım. Bunun nedeni kaymaması için bir yere. Şimdi gördüğünüz gibi sade harcımızdan bir kaşık alıyoruz. Bırakıyoruz. Sıra geldi koyu renk harcımıza. Ondan da bir kaşık alıp orta yerine bırakıyoruz. Bu şekilde hepsini dökeceğiz. Yavaş yavaş. Bu zebra kek gibi bir ondan bir ondan koyarak kalıbımızı dolduracağız. Tek bir yerden doldurarak. Bakın bir ondan bir ondan. Evet, kekimi ben sıra sıra koydum. Bir ondan bir bundan. Şimdi her yerine eşit miktarda dağılsın diye şöyle çalkalıyorum.
Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece, 170 derece hatta fırına 45 dakika pişireceğiz yavaş yavaş. İçinin pişmesi için biraz ağır ateşte pişireceğiz. Ben önceden fırının fişini taktım, kızdı. Şimdi pişmek üzere fırına veriyorum. Şimdi üzerine sosunu yapacağız. Bunun için bir su bardağı tahinimiz var. Tahinimizi döktüm. Şimdi ocakta biraz ısıtacağım. Isıttık tahinimizi. Üzerine pekmezimizi döküyoruz. 3 yemek kaşığı kadar pekmezim var. Onu döktüm. Şöyle iyice karıştıralım. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı da katı yağ koyuyoruz. Margarin, tereyağı hangisi varsa ikisi de olur. Onu da sıcağında eritiyorum. İyice. Sosumuz hazır. Şimdi kekimizin pişmesini bekliyoruz. Daha sonra devamını gelecek. Evet, kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Şimdi tahinli pekmezli kekimi çıkaracağım. Ama önce şöyle bir kontrol edelim. Yapışıp yapışmadığını. Tamam, koptu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kek oldu. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum sostan döküyorum. Yine aynı tahinli pekmezli sos yapmıştık. Üzerine şöyle gezdireceğiz. Her yerine gelecek şekilde. Şöyle biraz döndürelim. Bolcana sostan sürüyoruz. Çok lezzetli, harika bir kek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bolcana sos döküyoruz. Küçük olsun.
Bu kek genelde kışın yapıyorum ben. Kışın çok güzel gidiyor. Çok lezzetli olduğu için yazın pek tahin yenmediği için genelde kışın yapıyoruz. Evet. Tahinli pekmezli kekimden şöyle bir dilim keseyim sizler için. Şöyle servis tabağına alalım. Hop. Sıcak şu anda hala. Evet, gördüğünüz gibi içi de muhteşem pişti. Yavaş yavaş fırında pişirirseniz hiçbir şekilde içi de çiğ kalmayacaktır. İçinde tahin rengi, üzerinde sosu, tahinli sosu ile muhteşem harika bir kek oldu. Tadı da yerinde. Çok fazla şekerli değil, çok fazla da tatsız değil. Ama eğer çok şekerli severseniz biraz şeker ölçüsünü çoğaltın. Bana bu kadar yeterli. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın.